Ben Ferhat Minareci, Demirciler Çarşısı'nda bıçakçılık mesleğini icra etmekteyim. Meslek bana babamdan yadigar bir meslek. Ona da babalarından intikal ediyor. Biz ağırlıklı olarak tosya bıçkıları üzerinde yoğunlaşmış durumdayız. Sapları manda boynuzundan, şu şekilde manda boynuzunun uç kısmından, dolu kısmından gövdeyi çıkartıyoruz. Bu gövde kısmını oluşturuyor. Dolu kısmı bu. Yüzleri Fransız paslanmaz çeliğinden imal ediyoruz. Bağ bıçkısı olarak kullanılan kısımda çeşitli dişler var. Mesela ortalama 45 ya da 50 adet dişten oluşuyor. Diğer yüzüyle de gündelik kullanımda kullanılmak üzere çakı. Ziraat amacıyla yapılmış, yani zirai amaçla yapılmış bir tosya bıçağı. Sapının ilk işlenme şekli keserle yonmak suretiyle yapılıyor. Tosya bıçkısı 56 ayrı işlemden geçerek ortaya çıkan bir çakı türü. Birinci aşamada işte manda boynuzunun yontularak işlenmesi, daha sonra çelik kısmının çalışılması, gövde kısmına bilezik geçirmesi, delinmesi gibi işte unsurlardan oluşan 56 ayrı işlem, parlatma, zımpara vesaire. Daha sonra tosya bıçaklarıyla alakalı çalışmalarımız var. Onlar da genelde av bıçakları. Kestiğimiz çelik şu. İşte yaptığımız ürünlerimiz burada, camda görülen. Sapları işte bazen geyik boynuzu, bazen bulduğumuzda geyik boynuzu, bulamadığımızda manda boynuzu, keçi boynuzu ya da ahşap olmak üzere çeşitli malzemeleri kullanımızdayız. Arastamızda daha önce 27 adet atölye varken şu anda 7'ye düştü. Bunun da sebebi işte çırak yetişmemesinden dolayı, mesleğin el sanatlarının rağbetinin azalmasından dolayı artık çırak gelmiyor. Yani biz de son temsilci olarak mesleğimizi icra etmek durumundayız. Ama bizden sonrası zaten kalmadı, yok.
Tohum saç. Bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Ey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı. Dallarda iğreti yaprak utansın.
Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tanede solmayan tek renk, bayraklaşamıyorsan, bayrak utansın.
Meslek olarak, meslek bana babamdan yadigar bir meslek. Babam bıçakçıydı. 1940'lı yıllarda babam bu işe başlamış. Ben 1978 yılında başladım. Yıl 2019 devam etmekteyiz. Emekli olduk. Hala devam ediyoruz. Bu bir meslek aşkı diyelim. Yani parasından ziyade bu meslek ölmemeli. Ben severek icra ediyorum mesleğimi. İsteriz ki çırak yetişsin. İsteriz daha iyileri olsun. Bizi geçen insanlar olsun. Bu meslek yok olup gitmesin. Tarihin yani sayfalarında kaybolup gitmesin. Arzumuz, niyetimiz bu. Yaptığımız meslek tosya bıçkıları üzerinde çalışmalarımız var. Sadece Tosya'ya özgü bir çakı modeli. Sapları manda boynuzundan yapılan, yüzlerinde işte çeşitli çelik metallerden ortaya çıkarttığımız bir çakı türü. Gördüğünüz gibi manda boynuzunun bu bütünü. Şu bütün hali. Ucunun dolu kısmından tosya bıçkısını elde ediyoruz. Diğer kısmında tarak yapılıyordu eskiden Gere'de de. Bit tarağı diye adlandırılan gene bir el sanatı, geleneksel bir sanat icra ediliyordu. Bu tarakçılardan biz uç kısmını elde ediyoruz bunların. Yonmak suretiyle gövde kısmını oluşturuyoruz tosya çakısının. Şu şekilde. Bıçkımız yöresel bir bıçak tarzı olup genelde zirai amaçlı kullanılan bir bıçak türü. Bağda, bahçede herkesin, yani Kastamonu ve Tosya yöresinde her erkeğin belinde genelde bulunan bir bıçak tarzı. Gördüğünüz gibi asla kesmeden bırakmaz. Yaklaşık 45 ya da 50 adet dişten oluşur. Yeri geldi mi kolun kalınlığındaki bir dalı çektiğinde keser. Bu genelde daha eskilerden çelik, şimdiki kaliteli çeliklerden bulunmadığından makas çeliği ya da işte kürek artıklarından falan imal ediliyordu ama şimdi Fransa'dan gelen paslanmaz çeliklerden üretiyoruz. Ama isteyen olursa tabii tekrar Dövme tarzı eski şekilde üretimini yapabiliyoruz. Bıçkımız 56 ayrı aşamadan geçerek ortaya çıkıyor. Tek tek sayacak olursak ana hatlarını sayalım. İşte kemiğin yontulması, tesviyesi, taşlanma bölümü, daha sonra bilezik yatağının açılması, bilezik geçilmesi, boyuna göre çeliklerin kesilip kemikteki kıvrımına göre, yani her bıçağın, tosya bıçkısının çeliği yüzüne göre bükülür. Yani kemikteki estetiğe göre ayarlanır. Daha sonra yüz kesimi, ocakta işte dövme aşaması, dövdükten sonra tesviye aşaması, delme, sulama, tekrar doğrultma, birinci perde, ikinci perde, yağlı keçe, fırça neticesinde bu parlaklık elde ediliyor. Montaj yapıldıktan sonra bıçkımız bileme aşamasına geçiliyor. Daha sonra ince dişler işte tekrar iğneyle şu şekilde tekrar elde açılarak bu dişler oluşturuluyor. Tek parlatıldıktan sonra bitiyor. Tosya bıçağının bıçkısının serüveni bu. Bu daha sonra bunu isteyen olursa kın takıyor, belinde taşıyor vatandaş bunları. Tosya 300 yıl öncesinde, yani 300 yıldan beri bu mesleği icra eden bir memleket. Yani yaklaşık belki Kastamonu'da bıçakçı yok, Çankırı'da yok ama Tosya'da var. Burası dediğim gibi sanatkar yatağı. Bu meslek atalarımızdan bize gelen bir meslek. O yüzden Tosya bıçağının önemi yedi cihana namı yayılmış Tosya bıçkısının yapıldığı yer. Burası Osmanlı döneminde burada gösterebileceğim bıçağımız var. Bakın. Yaklaşık 150 yıllık falan bir bu Tosya bıçağı hala tertemiz kullanılabilecek durumda. İnsanlar yani bundan 100 sene önce yapılan estetiği bugün göremiyor. Çünkü geri gitmiş meslek. Bunu daha ileriye taşımak için ne yapılması lazım? Mesleğin rağbet görmesi ve ustaların desteklenmesi lazım. Tosya adına en iyisini yapmaya çalışıyoruz yani. İl Kültür Müdürlüğümüze müracaatımız neticesinde Tosya bıçkısı imalatı dalında devlet sanatçı unvanı aldık. Çırak yetişmediği için bizim bunu miras bırakacağımız birileri yok. Bu bizimle birlikte son bulacak. Burada yapılması gereken nedir diye sorulursa devletimizin bu işe ciddi bir şekilde el atması gerekiyor. Artık yani ilgi alanı dışına çıktı belki bu işler. Mesela semercilik bitti. Tabii her şey taşımacılık yoluyla gidiyor ama bir bıçakçılık dünyanın her tarafında rağbet gören bir meslek.
Bazı televizyon kanallarında çeşitli dizilerden bıçak, tabii aracı firmalar direkt şu şekilde yakın çekimlerde kullanılan bıçaklar veya kılıçlar isteniyor. Biz de onların imalatını yapıp gönderiyoruz. Duyarlılık. Yani bir meslek yok olmasın. Burada Cumhurbaşkanı, Başbakan, artık duyarlı olan kimse bu işe el atsın. Geri dönüşü yok. Köprüden önce son çıkış diyelim yani.